Aa Ufuk adam atlamış buraya hangara.
Mustafa, Mustafa, Mustafa. Harikasın. Bir kişi şurada pompalısı vardı kanka.
Abi atlıyorum deseydin insan
Ben senin önünü nasıl göreyim? Abi de senin önünde. Sana ilk yakın.
Baygın.
Mustafa canı çok az la.
O da baygın.
Harikasın la.
Yukarı dikkat et. Sen ne yap biliyor musun? Aa. Tamam.
Nice!
Hı, değil.
That one's going to haunt you all night.
Geldim.
That was iconic!
Harikasın.
E90'ı var.
Bu direkt öldü abi.
Buralarda bir yerde bir tanesi.
Bir baygın var abi. Öldü bunlar direkt.
Alan dışı.
Aynen.
Harikasın. Hepsinin dedim gerçek yüzünü öğrenin dedim.
Dur kanka dur. Lan burada başkası da canlı varmış.
Ah Mustafa burada canı az kanka. İki kişi var.
Kemo çekebiliyorlar mı seni?
Dur dur hallet.
Burada kaya arkasında.
Yatıyor kaya arkasında.
Aynen. Baygın.
Atladı o.
Kaldırmaya geçti. Direkt öldü.
Adam hangarda mı? Evde mi?
Harika Mustafa.
Biri daha var önde.
Geliyorum.
Altımda.
Mustafa bir dakika onu alacağım ben şimdi bekle.
Baygın o da. Abi baygın var. İkinci baygın. Baygın tutuyor.
Kanka karşıda da baygın.
Baygın tutuyor abi. Önümde. Abi destek.
Burada.
Canı az bunun.
Lan burada beni çekiyor beni çekiyor beni çekiyor.
Çekil abi.
Helal.
Çekebilir mi? Çekebilir mi?
Bak bir şey diyeceğim.
Kemo iki kişi kaldı.
Şurada.
Marked a location.
O da baygın. Çektim direkt. Son bir. Öyle bir denedim ama. Vurdum.
Aa, bana yemedi ama.
Haha, yakışır.
Tek tek yemedi ama.
Yakışır.
Vallahi Mustafa tam nişan aldım
Yakışır.
Vurdum ya.
sıkacağım. Kör at gibi serdin yere.
Aa, vurdum, tek yemedi ya.
Ben vurdum.
La bu ne la?
Abi bir saniye.
La vallahi yeter ha. Çıldıracağım gayla ha. Ulan arkadaş o kadar adam sıkıyor da beni vuruyorlar ya.
Mermi verebilir miyim varsa?
Gelmiyor. Anca öyle rahat oynuyorum. Benim yine sıkıntılı saatler var. Abi.
Allah, adam varmış.
Onlar onlara sıkıyor.
Oo.
Bir şey diyeyim mi sana? Dışarıda ne oluyor bunlara demiştir.
He, baygın mı geldi?
Anam. Burada burada.
Allah beni de vuracak. Baydım.
Süpersin be sen. Süpersin be.
Bura batlamasaydın. Baygın.
Oynayacağım dur kit.
Ya vuramadım.
Aa Kadir orada araba var. Gidelim.
Vurdum.
Abi olur. Bu arabaya doğru gelirim ben hemen.
Şu araba.
Aynen. Uaz vardı bir tane orada bir yerde.
Bu azı boş ver. Bizim arabamız var. Gel gel. Benim
Tamam. Anlamadım.
sanki kaldırması varmış gibiydi değil mi?
Evet.
<laughs> Mustafa bir konuş bakayım. Nereden bu?
Abi doktoruna gittik. Balta helal.
Hayır.
Balta.
Mermim kalmadı.
Ay önümde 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 önümde.
Mermim kalmadı. Mermim kalmadı.
Beni çekti. Şey bulursanız bende var.
Bir baygın var karşı. İkinci baygın oynadık.
2. Üstte.
Üst nerede?
Gördüm bunu.
Can dönüyorum.
Buradan bak.
Yanında.
Burada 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 burada.
Bu da baygın.
Oo bıçak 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 bıçak.
Aa, bitirdim mi direkt?
Dur Uğur abi bekle. La abi nerede? Aha burada yatmış yere çıktı. Harikasın. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Dur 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 yukarıda. Harika.
Ne oluyor?
Bu ya. Ya 50 ya canları çok az ikisinin de ya.
Siz nereden geldiniz lan?
Kadir, Mustafa birimizin kaçması lazım.
Aa, direkt öldü. Direkt öldü.
Geliyor canım geliyor.
He.
Kaldırmayın. Ben lootuma gelebilirim.
Ha bu arabaya gidiyor dediler bizimkiler.
Orası sakin dedi. Vurdu vurdu. Mustafa vurdu onu.
Bu AFK ya. Oynayalım, alan gelecek. Bunu vuralım. Tek zaten. Birimizi baysa birimizi alır.
Üstte abi.
Abi yapma yapma. Ben seni tutarım. Önümde. Bu da gitti.
Arkadaşı var Kadir orada.
Abi ben öldüm.
Alırsın ya.
Bota selam ver.
Tamam, bunu aldım.
Şu duruyor.
Baygın.
Tekerleri gitmiş.
<laughs> Rastgele attım.
Bomba vardı ha, bomba vardı burada. At kafayı, at kafayı. At kafayı abi. Çok uzattık.
O baygın.
Bekle.
Ben supportum.
Bekle.
Abi can basıyor.
Bekle yattı yattı yattı.
Tam şurada. Tam şurada.
Burada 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 burada. Kaldırma dolu. Full full full.
Canım az. Baygın var.
Oğlum bu ne lan?
Ya abi. Ya beni nasıl bitiriyor bu? Arkadaki evde de adam var ya. Burada baygının yanında biri.
Allah sizin belanızı versin. Hem size vurduyuz diye yetmiyor. Hiç mi ekmek yemediniz oğlum?
Burada köşede, burada köşede. İçeri geliyor. Çok güzel.
Baygın bu.
Sen adamsın.
Tamam.
Son bir mi?
Tamam, onu bir tanesini ben aldım.
Son bir olması lazım. Benim baygınım var önde.
Son
Son
Son bir mi yok.
bir.
bir, son bir, son bir evde.
Şu an göremiyorum. Bende gözükmüyor.
Ben birini çektim.
İşaret fişek atmış bunlar.
Bir tane ayak izi var burada. O da baygın herhalde.
Abi bir şey söyleyeceğim. Arkada drop'u var bunun.
Benim baygın da.
Gelmedi drop'a. Drop'a gelmedi.
Abi evde pusuyor bu. Evde görmedin mi evin içinde?
Hayır, evde görmedim.
Buggy.
Araç araç.
Allahu Ekber.
Sana sığımı.
Allah.
Abi şuraya sis atıp beni de bir atarsanız çok güzel olur.
Oy. Abi evde adam var bak. Evde pusuyor muhtemelen ama neresinde pusuyor? Şu evde pusuyor bu.
Yo yo.
Bu sıkıyordu bize.
Dönerim abi.
Bize sık.
Tamam onu vurdum işte ben diyorum ya.
Onu şey vurdu ya aşağı evin
Burada burada burada.
Ha vurdun mu?
önünde işte.
Yerde loot var tamam. Bak şurada bir yerde loot var.
Burada burada.
Ananı satayım.
Abi var diyorum işte ya.
Abi uzak baydı, uzak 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 uzak.
Bak bacı, Almansın, küfür etmek istemiyorum, canını sıkma benim.
Abi canım yok da. Ölmüş olabiliriz.
Abi en uzakta biri var.
Balta alırsın onu ya. Ya da balon varsa bana geçersin oradan.
Mustafa dışarıda biri var.
Abi bir dakika kit basmam lazım. Kadir sana gelmeye
Mustafa.
Nerede biliyor musun?
çalışacağım. Geldi.
Gerçek adam, gerçek adam.
Adam geldi.
Çatıya iniyorum, bekleyin. Ne tarafta?
Kadir bitirtme kendini bir dakika. Oynadı abi.
Dur dur gördüm. Bekle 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 bekle. Arabanın arkasında bekle.
Balta gel, balta gel, balta gel.
Aynen.
Öleceğim, canım az.
Kadir'e geliyorum.
Burası.
Hala orada mı?
Aldım sağını. Kaçıyor, öldü büyük ihtimalle. Önünden uçuyor.
Ah be. <clears throat> Bana gelmen lazım.